Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında beraber on ikinci videomuzdayız. Ne yapıyoruz? Sayfa otuz sekizden devam ediyoruz. Peki sayfa otuz sekizde ne varmış? İşlem önceliği ile ilgili beşinci bir soru tipim varmış ve bunu yapmam isteniyor benden. Şimdi gençler burada bir tık şöyle bir düşünmem lazım. Sonuçta on dördü üçe bölmeni istemiyor senden burada. Ne yapman lazım biliyor musun? Önce şuradaki işlemi yapacaksın. Sonra şuradaki işlemi yapacaksın. Bunların hepsini aslında bir parantezmiş gibi düşüneceksin. Yani aslında soru şu. on dört eksi beş bölü üç çarpı bir artı altı çarpı yedi bölü on dört. Aslında senden bunu istiyor, tamam mı? Ne yapıyorsun o zaman? on dörtten beşi çıkar. Ne olur? dokuz bölü üç çarpı bir nedir? üç. Artı dedim. E, altı çarpı yedi lazımmış bana. altı çarpı yedi nedir? kırk iki e, bölü on dört. He, şimdi artık rahatım. dokuzu üçe bölüyorum. üç artı. E, kırk ikiyi de on dörde bölüyorum. E, o da üç. E, en son artık toplama işlemi var sadece. üç ile üçü topladım. O da altı yaptı. Evet, şimdi yeni sorumuzda bak. Şurayı ayrı, şurayı ayrı yapıyorum. Sonra burayı ayrı, burayı ayrı yapıp böleceğim. Yani soru aslında şu şekilde olmalı. Parantezin içerisinde beş çarpı üç artı altı bölü dört çarpı iki eksi bir olacak. Artı diyor, yeni parantez on iki bölü dört artı yedi bölü iki çarpı iki artı bir oluyor. Peki öncelikle hadi gelin şu paranteze bir bakalım. E beş çarpı üç on beş artı altıdan yirmi bir oldu. Bölü. E dört çarpı iki nedir? sekiz eksi birden yedi olacak. Artı dedim. Şimdi ne yapıyorum? Tabii ki burada da işlem önceliğine mutlaka dikkat ediyorum. Bölme var. O zaman önce bölmeyi yapıyorum. on ikiyi dörde böldüm. üç artı yedi ne yaptı? on yaptı. Bölü. iki çarpı iki dört artı birden bu da beş oldu. Şimdi artık çok rahatım. yirmi biri yediye böldüm. üç artı onu da beşe böldüm. iki yapar. En son üç artı ikiyi soruyormuş. O da beş oluyor. Şimdi burada dikkat etmen gereken şey aslında neymiş? Senin şurada önce bu kısmı sonra bu kısmı yapıp payı paydaya bölmen lazım. Zaten kesirlerde bunları çok daha rahat bir şekilde göreceksin, öğreneceksin. Ne anlama geldiğini sular seller gibi ezberleyeceksin. O yüzden için rahat olsun. Sen ne yapıyorsun? Hemen alttaki alıştırma sorularını çözüyorsun. Ondan sonra diğer videoya geçiyorsun. Bay bay.